Çizimli harikalar. Merhaba arkadaşlar, çizi, çizmeli harikalara hoş geldiniz. Hazırlan, hazırlanın, hazırlanın. Birazdan gökyüzüne yükseleceğiz. Gökyüzüne yükseleceğiz. Çünkü bu, bugün çizeceğimiz kara, karakterimiz roketçi. Roketçi. Hazırsak çizime başlayalım. Çizimimize roket ro, roketçinin başı ve kaskı ka, ka, kaskı içi için bir çemberle başlı, başlayalım. Burası, burası kaskın, burası ka, kaskın yüzü görünü, görüyor. Gö, ko, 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 koruyan koruyan bölümü koruyan bölümü yüzün ve kaskı yüzün ve kaskın ayrıntılarını ekleyelim. Ayrıntılarını ekleyelim. Om, omuzları, omuzların yerlerini belirleyip, belirleyip koruyucularını çizelim. Sıra ko, kol, kollar, eller ve gövdes, göv, gövdenin biçimi bi, bi, gövdenin biçimi var. Gövdenin biçimi var. Sırta takılı roket, sırta takılı roket, bacak ve ayakları da eklediğim, e, eklediğinde roket, rok, roketçinin roketçinin duruşu, roketçinin du, du, duruşu ortaya çıktı. Roketçinin duruşu ortaya çık, çıktı. Roketin roketin ateşini vur, vurgulamadan olma, olmaz. Vurgulamadan ol, olmaz. Artık giysim, artık giysi ve roketin Üzerindeki diğer ayrıntıları ekle, ekleyebiliriz, ekleyebiliriz. Eskiz, eskizimizin, eskizimizin üzerinden koyu renkli bir kalem ile geçelim. Şimdi renk zamanı. Şimdi renk zamanı. Roke, ro, roketçi, roketçi çizimi yaparken işinize yarayacağını düşündüğüm, işinize yarayacağını düşündüğüm birkaç ipucu var. Birkaç ipucu var. Or, birkaç ipucu var. Roketleri, roketleri sır, sırta taşıma, taşınacak biçimde ta, tasarlamak zor, zorunda değilsiniz. Zor, zorunda değilsiniz. Belki roket ay, ayakla, ayakkabılarla yükselen bir roketçi çiz, çizersiniz ya da üzerine otu, otu, o, otur, o, oturulabilen bir sam, tasarım deneyebilirsiniz. Üstüne o, oturabilen bir tasarım deneyebilirsiniz. Peki roketler roketçinin el roketçinin elle, ellerinde bulu, bulunsa nasıl olurdu? Bu ellerinde bulunsa nasıl olurdu? İsterseniz sırta takılan roketin biçimini değiştirebilir biliriz, bilirsiniz. Ro, roketçi çok ilginç, en ilginç ve etkileyici hava taşıtları ya, yarışma yarışması yapıl, yapılsaydı roketçi büyük olan roket Roketçi büyük ol, ol, olasılıkla birincilik ödülünü alırdı. Bir çanta bir çanta gibi sırta bir çanta gibi sırta takılabilen roketler takılabilen takılabilen roketler, özgürce hareket eden roketçiyi iz, izlemek izlemek oldukça heyecan verici. Anıl, an, ancak bu roketçi ancak bu roketle hareket etmenin hareket etmenin bazı tehlikeleri de bulu, bulunduğunu hatırla hatırlatalım. Hatırlatalım. Roketleri sırta ta, takarak uçma düş, düşüncesi yirminci. yirminci yüzyılın başı başlarında ortaya çık başlarında ortaya çıktı. İlk örnekleri bazı kitaplarda ve sinemalarda gö görüldü. Gö görüldü. Gi- giyilebilir ilk sırt roketini de, de üre, üretti. İlk sırt roketini de üretti. Sa, sa, tasarımını gel, geliştirdiği sırt roketi sırt roketi yılındaki o olimpiyat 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 oyuncularının açılışında kullanıldı. Hatta bazı sa sanatçılar bu sa, sa tasarımla gösteri gösteriler yaptı. Günümüzde giyilebilen Sırt roketleri ya, yarı yarım saat kadar kullanılabilir. Yarım saat kadar kullanılabilir. Bunun nedeni roketin ay, ay aynı zamanda bir insanı da taşıması gerektiği için çok fazla enerjiye ger, gereksinim duymaz duyması du, duyması duymasıdır. Son.